Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Şafır. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı üç bin iki yüz lira. bir adet cam sızdırmaz, kapak ve kulplu sürahi iki yüz otuz yedi lira. Bayan, şık büyük kapasiteli omuz çantası iki yüz doksan iki lira. Cam, kapaklı dört parça, yapışmaz kare fritöz seti altı yüz doksan dokuz lira. bir adet ekose masa örtüsü yüz on lira. Emsan, altı parça tencere seti iki bin üç yüz lira. Emsan, porselen otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı iki bin altı yüz elli lira. Mademe, Koko yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı üç bin yüz lira. Bayan yüksek esnek spor pantolonu iki yüz elli iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Modern, çift kulplu servis servis standı dört yüz elli dört lira. üç parça, yapışmaz dökme, demir tencere seti dokuz yüz kırk lira. Bayan, şık bahar çiçekli kolye, bostan çantası tanesi üç yüz doksan lira. Bluetooth'lu, hoparlör ses, bombası iki yıl garantili yedi yüz on beş lira. Madam, Coca Brunella altı kişilik, yirmi dört parça yemek takımı bin beş yüz doksan lira. İkili, Bohem Vintage Seramik, servis tabağı seti dört yüz lira. Bayan, günlük dolgulu kablosuz, sütyen toplamı yüz seksen beş lira. üç parça, emaye tencere seti dokuz yüz kırk yedi lira. Ahşap, sekiz katlı ağaç kitaplık sekiz yüz seksen sekiz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karaca, Nilüfer on iki parça, altı kişilik çay seti üç yüz yirmi lira. yirmi dört santim, boyutunda paşabahçe ayaklı, kare servis tabağı iki yüz on beş lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı beş yüz doksan lira. Çok amaçlı ahşap raf iki yüz yetmiş beş lira. Dokuzlu, silikon kek kalıbı yetmiş beş lira. Çok kullanışlı üçlü sıvı sabunluk ya da deterjanlık üç yüz doksan dokuz lira. Büyük, boy yuvarlak bambu çamaşır sepeti üç yüz on lira. sekiz parça, sunumlu kahvaltılık seti iki yüz doksan dokuz lira. Morena, desenli ikili oval kayık tabak seksen dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı takımı yedi yüz doksan dokuz lira.
yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin lira. altı kişilik, bambu altlığı porselen kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. on iki parça, cam çay fincan seti ve kahve fincan takımı, beş yüz doksan lira. Vanilya, kokulu yedili mum seti, iki yüz kırk dokuz lira. Penti, külotlu çocuk çorap, otuz dokuz lira. Şafır, çift camlı elli litre kapasiteli midi, fırın iki yıl garantili, iki bin üç yüz elli lira. Fakir, neon çay makinesi, sekiz yüz doksan dokuz lira. Teflon, on iki santim boyutunda mini sos tavası tanesi, doksan beş lira. Arna, porselen on altı parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi dokuz lira. Çift, kişilik nevresim takımı, üç yüz on lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lav, on iki parça altı kişilik çay bardağı takımı, iki yüz doksan lira. Altılı, seramik çorba çerezlik kasesi, iki yüz yirmi lira. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. on altı parça, porselen yemek takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Çok fonksiyonlu, çift katmanlı gıda saklama kapları tanesi, yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on dört adet tığ kanca seti, doksan beş lira. Metal ayaklı zigon sehpa, iki yüz doksan dokuz lira. on iki parça, altı kişilik renkli çay takımı, iki yüz altmış beş lira. altı adet el yüz havlu seti, iki yüz altmış lira. on iki adet beyaz, melamin tatlı pasta, tabağı on yedi santim boyutlarında, iki yüz yetmiş beş lira. on iki parça, dört kişilik siyah fileli yemek takımı, yedi yüz yetmiş lira. İkili kaşık, hediyeli tepsili cam baharat takımı, yüz yirmi beş lira. Emaye, döküm tencere, üç yüz otuz beş lira. Seramik, kahve fincan takımı, yüz doksan lira. Yumuşak ve sıcak çiçek baskılı, çift kişilik battaniye, üç yüz on lira. on altı parça yemek takımı seti, üç yüz on lira. Molinella, nevresim seti çift kişilik, dört yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kelebek güzellik, kız çocuk oyuncak makyaj oyun seti, üç yüz yirmi lira.
dört parça, iki kişilik kahve takımı, yüz yirmi beş lira. Yüz temizleme fırçası, otuz dokuz lira. Çift kişilik yatak örtüsü, yüz elli lira. beş adet mikrofiber temizlik bezi, yüz lira. beş parça baskılı banyo seti, iki yüz kırk dokuz lira. Dekorasyon çiçek rafı, beş yüz lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek seti, bin iki yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik omlet tava, yüz yetmiş lira. Erzak saklama kabı, iki yüz elli lira. dört parça çiçekli nevresim takımı, altı yüz kırk lira. on ikili süper saklama kabı seti, dört yüz elli lira. altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz yirmi dokuz lira. Granit tek kulplu mini tava, iki yüz elli lira. Kütahya porselen altılı servis sunum tabağı, altı yüz lira. Emaye çiçekli çaydanlık, dört yüz lira. Döküm kalıp fiyatı, iki yüz elli lira. Emaye çorba tenceresi fiyatı, beş yüz kırk lira. Sıcak yemek kase tutucu, kırk beş lira. yirmi dört parça yemek takımı, sekiz yüz elli lira. Ahşap kulplu metal tepsi fiyatı, üç yüz doksan dokuz lira. Siyah cilt kadın bot fiyatı, dört yüz doksan lira. Isıya dayanıklı cam sürahi ve fincan seti, üç yüz lira. Bayan ikili iplikli tesettür tunik, yüz seksen yedi lira. altı kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, dört yüz elli yedi lira. Pamuklu peştemal bornoz, iki yüz elli lira. yüzde yüz pamuklu, çift kişilik nevresim takımı, beş yüz lira. Üçlü bakır dövme tava seti, iki yüz seksen lira. Yanmaz yapışmaz derin tencere, on sekiz santim boyutunda yüz seksen beş lira. beş litre kapasiteli düdüklü tencere, altı yüz seksen lira. altı çift, rahat kış tüylü kadın çorap, iki yüz doksan dokuz lira. Saf pamuklu küçük mendil lazer epilasyon, iki yıl garantili, bin iki yüz lira. Kristal altılı çay seti, üç yüz lira. Beşli küçük saklama kabı, yüz yirmi beş lira. Sürahi, beş çarpı on beş santim boyutunda fiyatı, iki yüz doksan dokuz lira. Rahat baş yastığı, iki yüz on beş lira. Puzzle, dolap elli beşlik köşe dolap, iki bin dokuz yüz lira. Tek, kişilik nevresim seti, iki yüz doksan beş lira. dokuz parça, granit tencere seti, bin üç yüz lira. Silikon, bardak cam şişe fincan bulaşık temizleme fırçası, doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.